Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsınız görev ve ceza videomuzda Yaren Eylem adlı arkadaşımız görev video boyunca kel dolaş, ceza olarak da bir pet alıp o pet açıldığında sat yazmıştı. Ve şimdi ben pet almıştım arkadaşlar ve açıldı. Onu açacağım ve satacağım sizlere de göstermek istedim. Hemen açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah efsanevi çıkmaz. İnşallah efsanevi çıkmaz. İnşallah. Oh. Şimdi hemen domuzu satıyorum arkadaşlar. Zaten domuzu pek sevmedim. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen merhaba. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Biraz kısa oldu. Hatta bayağı bir kısa oldu. Bir dakika falan geçti. 2 dakika falan. Ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz videolarımı beğenmeyi, yani like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.